Vallahi biz hastayı ziyarete geldik.
Aynı aynı ya bak.
Aynı ona söyle ama bu da bu, bu yeni muhtar.
Aynı ya. Ha.
Ne için buradasınız? Şimdi söyledim söyle.
Beri. Devare çay bakın.
Hava sıcak, geldi gölgede oturuyor.
İçeri sıcak, biz dışarı çıktık.
لو كان غازي دوارتي bir tane.
Serin havaya çıktık.
Şu anda gölgede oturmuşuz. Allah razı olsun da bu ağaçlar dikkenlerden, burası temizlik görevli yapanlardan çok memnunum buradan.
Sıcak da lazım canım.
Ha. İyi ki ne mutlu bize ki Urfalıyız, Peygamber diyarındayız.
Burada ne yapıyoruz? Hastalarımızın üzerindeyiz. Oturacak bir yer yok. Bütün hastaların aileleri perişan olmuş. Böyle sokak ortasındayız.
Şimdi hastamız var burada. Ama öncelikle bu kadar insanı bak çekin bakın herkes sokak ortasında, kaldırımda, orada burada. Özellikle bu hastanenin çevresinde insanların oturacağı bir yeri yok.
Halep'in oraya alışveriş merkezi yaptılar. Kim orada alışveriş yapar?
Evet, yurdumuz bugünden itibaren e, yurdumuzun büyük bölümü sıcak hava dalgasının etkisi altına giriyor. E, bizim de şu an bölgemizde bu sıcak hava dalgasından etkilenecek. Sıcaklıklar mevsim normallerinin iki ila dört derece üzerinde seyredecek. Yani hafta boyunca sıcaklıklar kırk dereceye kadar çıkacak. E, bugün itibariyle ölçülen sıcaklık otuz dört derece olarak kaydedildi. E, önümüzdeki günlerde de tedricen yükselerek Salı ve çarşamba günü kırk derece olarak bekliyoruz. Hava sıcaklıkları artık önümüzdeki günlerde yine mevsim normalleri ve üzerinde seyredecek. Bu nedenle hava sıcaklığı, yüksek hava sıcaklığının beklentisi nedeniyle Hava sıcaklıklarına karşı kronik hastalıkları bulunanların tedbirli ve dikkatli olması gerekiyor. Güneşte kalma süresini en aza indirmek gerekiyor. Özellikle on ve on altı saatleri arasında güneşin dik geldiği saatlerde dışarı çıkmamak gerekiyor. E, açık renkli ve bol elbiseler giymek gerekiyor. Ağır ve yağlı yiyeceklerden kaçınılmalı ve bol su tüketilmesi öneriliyor. Biz de bu önerilerimizi vatandaşlarımıza yineliyoruz.
Abi beni de çek. Abi çekin ya. Abi bizi çek. Abi bizi televizyona koymayın. Abi bizi televizyona koymayın. Abi benim yüzümü görmeyin. Abi bizi abi. Bak abi bak. Abi bak abi. Abi. Bak abi böyle. Abi. İşte bekliyorsun. Merhaba. İşte. Merhaba sevgili sevgililer. Burada kanal yirmi sıfır beş gidiyor. Merhaba sevgili sevgililer. Burada kanal geliyor. Aziz, Aziz. Abi taş çıkarayım mı? Dur çıkarayım abi. Bunu klasik klasik. Çıkarayım çıkarayım. Abi Bir de gidiyoruz.
Tamam. Ne hepsi burada? Sıcak mı?
He, çok sıcak.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hocam o ne? Abi biz gidiyoruz. Abi biz de gidiyoruz. Abi çıltar taş çıkaracağım. Abi taş çıkaracağım. Abi poposu değil ya. Poposu bakın. Abi. Abi. Abi siz polissiniz, ben kaçacağım. Abi gördünüz mü? Çok güzel. Abi asbah. لا yok yok.
Bakın ne, bakın ne, bakın ne, bakın ne.
Aziz be. Aziz. Aziz. Abi ya. Abi yazık mı burada? altmış lira yasaktır. Abi girdi çocuk şimdi baba. Agırga. Agırga aynı. Abi haykun hukuma. Abi bizi çekmeyin.
Abi evet. Ne zaman?